Tepe noktası belli olmayan açıyı ikiye bölmek istiyoruz. Bunun için bir tane yardımcı doğru parçası çiziyoruz. Çizmiş olduğumuz yardımcı doğru parçasının merkez noktasından pergelimizle bir yay çiziyoruz. Buradan A noktamızı bulmuş oluyoruz. Ve şu kesişme noktamıza da B noktası diyelim. A noktası ile B noktasından geçecek şekilde ve açının üstteki kolunu da kesecek şekilde bir yardımcı çizgi çizerek C noktamızı bulmuş oluyoruz. Daha sonra pergelimizi A noktasına koyup öyle yarıdan biraz fazla açacak şekilde bir yay çiziyoruz. Sonra ölçümüzü hiç değiştirmeden C noktasına koyuyoruz. Çizmiş olduğumuz bu yayı kesiştiriyoruz. Buradan yeni noktalarımıza D ve E olarak isim veriyoruz. D ile E noktasından geçen doğru parçası bizim tepe noktası belli olmayan açının orta noktası olmuş oluyor. A noktasından pergel yardımı ile otuz derecelik ve altmış derecelik açılar çizmek. Pergelimizi A noktamıza koyuyoruz ve A noktamızdan bir yay çiziyoruz.
Yayın doğru parçasını kestiği yere C noktası diyoruz. Pergelimizin ölçüsünü hiç değiştirmeden pergelimizi C noktasına koyup bir yay daha çiziyoruz ve yayların kesişmiş olduğu noktaya biz D noktası diyoruz. Daha sonra D noktasına koyarak tekrar C noktasından çizdiğimiz yayı kesiştiriyoruz. Burası da bizim E noktamız olmuş oluyor. A noktası ile E noktasını birleştirdiğimizde otuz derecelik, A noktasıyla D noktasını birleştirdiğimizde ise altmış derecelik açıyı elde etmiş oluyoruz. A noktasından pergel yardımı ile doksan derecelik ve yüz yirmi derecelik açılar çizmek istiyoruz. Bunun için önce pergelimizi A noktasına koyarak böyle geniş bir yay çiziyoruz. Çizdiğimiz yayın doğru parçasını kesmiş olduğu noktaya C noktası diyoruz. C noktasına pergelimizi koyarak açıyı kesiştiriyoruz. Tekrar bulduğumuz bu noktaya koyarak ikinci kez tekrar kesiştiriyoruz. Burası bizim D noktamız. Burası da bizim E noktamız olsun. Daha sonra D noktasına koyarak tekrar bir yay çiziyoruz. E noktasından yine bu yayımızı kesiştiriyoruz.
Bulmuş olduğumuz F noktası ise bizim doksan derecelik çizecek olduğumuz açının geçecek olduğu yer olmuş oluyor. Buradan doğru parçasıyla birleştiriyoruz ve doksan derecelik açımızı çizmiş oluyoruz. E noktası ise yine bu şekilde çizelim. Görünsün çizdiğimiz. E noktası ise bizim yüz yirmi derecelik açımızın geçtiği yer olmuş oluyor. Sevgili gençler, şimdi e, daha önceki örneklerden de gördüğümüz gibi biz A merkezinden başlayıp bir yay çizdiğimizde bu yayın açı kolunu kestiği yerden ölçüyü hiç değiştirmeden çizdiğimiz yay kesişme noktası bizim altmış derecelik bir yay olmuş oluyor. Aslında burada biz ne yaptık? C noktasına koyarak bir altmış derece çizdik. D noktasına koyarak da bir altmış derece çizmiş olduk. altmış, altmış daha yüz yirmi derecelik açıyı bu şekilde elde ettik. Yine altmış derece ile yüz yirmi derecelik açının ortasını bularak burası da doksan derecelik açıyı elde etmemiz için bize imkan sağlamış oldu. Bir dar açımız var ve bunun merkez noktası A noktası olarak belirlenmiş. Bu açıyı pergel yardımıyla B noktasına taşımak istiyoruz. Bunun için pergelimizi A noktasına koyarak bir yay çiziyoruz. Daha sonra pergelimizin ölçüsünü hiç değiştirmeden B noktasına yine aynı şekilde bir yay çiziyoruz. Ve buradaki bulmuş olduğumuz C, D noktalarımız arasındaki mesafe kadar pergelimizi açıyoruz. C ile D arası kadar açıyoruz. Ve bulmuş olduğumuz E noktamızdan pergelimizi koyup yayı kesiştirerek F noktasını bulmuş oluyoruz. B noktası ile F noktası arasından geçen doğru parçası bizim açımızı oluşturacak doğru parçası olmuş oluyor.
Burada bir üçgenimiz var. Üçgenin ağırlık merkezini açıların açıortaylarını kesiştirerek bulunuz. Burada istersek ilk örneklerimizden birinde bir doğru parçasını ikiye bölmüştük. O şekilde bu doğru parçasını ikiye bölebiliriz. Veya buna farklı bir yöntem olarak ölçüp orta noktasını buluruz. Baktığımız zaman kırk iki milimetrelik bir e, parçamız var. Bunu biz yirmi bir milimetreden işaretlersek daha sonra bu noktayla karşısındaki açıyı birleştirecek bir çizgi çizeriz. Sonra bütün kenarlar için bu işlemi tekrarlarız. altmış milimetre, burası da otuz milimetre. Evet, bunu da birleştiririz. Yine buraya baktığımızda burası da yetmiş milimetre. otuz beş milimetreden bunu aldığımızda bu noktayla birleştirdiğimizde bu nokta üçgenin ağırlık merkezi olmuş oluyor. Cetvel yardımıyla altı eşit parçaya böleceğiz. Bunun için yaptığımız işlem yine benzer. Sadece ölçümüzü biz cetvelle alıyoruz. Önce bir yardımcı doğru parçası çiziyoruz. Sonra altı eşit parçaya böleceğiz. Cetvelle beraber şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört, beş ve altı olmak üzere altı tane altı santimetrelik çizgi çizmiş olduk. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Alttakinin uzunluğunu bilmiyoruz. Bilmemiz de gerekmiyor. Ne yapmıştık önceki örneğimizde? Hatırlayalım. En son bulmuş olduğumuz noktayı A B doğru parçasının en uç noktasıyla birleştirmiştik. Evet, yine aynı işlemi yapıyoruz. Dediğim gibi fark burada cetvelle ölçüyoruz sadece.
Birleştirdik. Sonra aynı işlemi beşinci nokta için yapıyoruz. Birleştirdik. Dördüncü nokta için yapıyoruz. Birleştirdik. Üçüncü nokta için yapıyoruz. Birleştirdik. İkinci nokta için birleştirdik ve en son bir nolu nokta için birleştirdik. Burada yine doğru parçamızı bir, iki, üç, dört, beş ve altı olmak üzere altı eşit parçaya böldük.